Rüyada gül görmek umumiyetle hayır ve iyilik ile tevil olunur. Rüya sahibinin sevdiği kimseler tarafından hatırlanacağı ve güzel bir nam ile yad edileceği manasına gelir. Bu rüya sevinçli bir haber, müjdeli bir hadise ve dahi evlat sahibi olmaya işaret eder. Kırmızı gül almak, rüya sahibinin azmi ve sebatı sayesinde muradına erişeceğine delalet eder. Hayat standartlarının yükselip maddi ve manevi cihetle düze çıkacağına, tuttuğunu koparan bir mizaca sahip olacağına işaret eder. Gül koklamak, hayırlı bir kısmet ile uzun müddetli bir izdivaç yoluna gireceğine ve neticede mesut bir aile hayatına erişeceğine rivayet olunur. Bu rüya hayırlı evlatlara ve huzurlu bir ömre dahi işaret eder. Gül toplamak, afiyet ve esenliğe, ömrün huzur ve mutlulukla geçeceğine delalet eder. Maddi sıkıntılara uğramadan aile ile uzun bir ömür sürmek manasını taşır. Solmuş gül görmek, uzun bir yolculuğa çıkılacağına ve sevdikler arasında bir müddet soğukluk yahut küskünlük yaşanacağına delalet eder. Gül ağacı görmek, kısa süreli üzüntü ve moral bozukluğunun ardından tekrar ferah ve saadete kavuşmaya işarettir. Gül dikmek, mevcut hayallerin tez vakitte gerçekleşmeyeceğine, lakin azim ve gayret gösterildiğinde muradın tahakkuk edeceğine delalet eder. Gül fidesi görmek, yakın zamanda ahlaklı ve güzel huylu bir kimse ile münasebete başlamaya ve bu ilişkinin evlilik ile neticeleneceğine rivayet olunur. Gül dikeni görmek, rüya sahibinin dünyevi menfaatleri bir kenara bırakıp hayırlı işlere meyledeceğine, elde ettiği nimeti muhtaçlara infak edeceğine işaret eder. Gül bahçesi görmek, hayallerin kısa zamanda hakikat olacağına, hem iş hem içtimai, hayatta muvaffakiyet ve bereketle dolu bir devrin geleceğine delalet eder. Aile ile birlikte maddi sıkıntı olmadan mesrur bir ömür süreceğine işaret eder. Rüyada gül görmek, görülen gülün ve gören kimsenin haline göre farklı manalar taşır. Gül toplamak, ferah ve sevinç ile tevil olunur. Gül koparmak, murada kavuşmaya ve bekar ise evlenmeye delalet eder. Ağaçta gül görmek evlada, koparılmış gül ise kedere işarettir. Henüz açılmamış gül görmek, hamile kadının çocuğunu düşüreceğine, Kesilmiş gül ağacı görmek, üzüntü ve kedere delalet eder. Başında gülden taç görmek, bekar kimse için düşmanı olan bir kadınla evlenmeye, hastanın gülden elbise giydiğini görmesi ise ölüm alametine işarettir. İbn Sirin'e göre, ağacında gül görmek evlada, toplanmış gül görmek üzüntü ve gözyaşına delalet eder. Gül görmek bazen kayıp kimsenin gelmesi, bir mektubun yahut misafirin gelişi ve güzel bir isimle yad olunmaya işaret eder. Kırmızı gül koparmak, oynak mizaçlı bir kadına işarettir. Kırmızı gül ayrıca güzellik, zinet ve iddia olunan şeyin vuzuha kavuşması manasına gelir. Sarı gül görmek, hastalığa ve kimi zaman da hercai tabiatlı, açık saçık bir kadına işarettir. Sarı gül koparmak ise hasta bir kadına remz olunur. Beyaz gül, mesud bir istikbale ve takva sahibi bir kadına işarettir. Çiçeklerle dolu bir bahçeden beyaz gül koparmak, böyle bir kadını öpmeye delalet eder. Başına yahut göğsüne beyaz gül takmak ise rengine göre sevinç, evlilik yahut her işte muvaffakiyet manasına gelir.